Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar çiftlik yapacağız kendimize. Hayvanlarımıza güzel bir yer yapacağız. Şöyle inelim. Ee, bir de bugün ateşsiz şey geldi. Abi ateş gel. Abi ateş. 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 Dur ateş. Abi. Oğlum ateş burada kaldı. Ne yapalım? Nasıl alacağız ya? Ev su doldu ya. Ya gel ateş. Arkadaşlar ateşi alamıyorum. Balık. İçine girsin mi su? Şuraya ya girsin mi? Balık. Ateş burada kal. Ateş bir orada bir kalsın arkadaşlar. Ateş alacağım. Öf. Evimin içinde akvaryum oldu. Bir de ateşe isim vermeye çalışacağız. Ateş ye. Al su.
Ya abicim. Bir ateşi <clears throat> alamadık arkadaşlar ya. Sonradan su alıp ateş alayım ben. Oh be. Şöyle. Gidelim. İyi. Ateşi bir akvaryum yapacağız. İsim yapacağız. Bizim kaç tane demirimiz var? Demirlerimize bir bakalım biz. Demirlerimiz yukarıda herhalde. Tam bir örs yapabiliriz bence. Ama bizim ilk önce bir kömür almamız lazım. Beş tane yeter. Ve örs yaparsak bayağı faydalı olur bize. Şurada bir lamalar var. Onları öldüreyim. Köylü görünmez oldu ya. İp. Gel lan lama. Burada bir lama kardeşiniz var. Onun yanında duracaksınız. Allah, bağla. Üç tane lama. Tamam, siz burada uslu uslu durun. İyi, o zamana kadar ben ateş akvaryum yap, yapabilir miyim? Ateşe de akvaryum yapmamız lazım. E, odunlarımız nerede bizim? Burada. Aynen burada.
Heh. Bu bunlara yeter. Örs nasıl yapılıyor? üç demir blok. Yeter. Şimdi örs yapabiliyor muyuz artık? Yok, yapamıyoruz. Ama şimdi yapabiliyoruz. Bir tane daha gerek. Ve şimdi yapabiliriz. Ve örsümüz bizimdir. Örsü nereye koyalım? Üst kat olur mu? Yok, üst kata koymayacağım ben. Örs burada kalsın ya. Bura boş. A. Şimdi A. Ateş yazalım. Ateş. Bakalım bir ateşimize. Al gir.
Ama ateşin işimi olmadı. Hala somon kovası. Ateş yazalım. Geliyor. Bir seviye ateşimiz var. <laughs> Ne alakaysa. Ateş. Şimdi arkadaşlar e, hayvan bakacağız. E, o yüzden bayağı bir çit yapacağız. Ama onun için hayvanları getirmek için tarlayı sömüreceğiz. Tavuk yapacağız, inek yapacağız, koyun yapacağız. Tamam. Tavuklar için bu kadar yeter. Şimdi çit yapalım. Bir de çit kapısı yapalım. Ee, odunlarımız. Şöyle bir sürü şey toplayalım. Bekleyin arkadaşlar. Evet, tamam, şimdi bunlardan toplayalım. Şöyle.
Şunları koyalım. Uyuyalım ve yapımıza başlayalım. Ateş. Ne yapıyorsun? Ateş oğlum. Gel gel gel. Saldır oğlum. Saldır. Ateşin en büyük düşmanı aksolotuslar. Bir balık var öyle. Ateşi yemişti ama o ateş değildi. Ateşin çakmasıymış. Öğrendim ben de. Ve inek sürüsü var. Ha ben ne yapıyorum? O kadar çok yanlış koydum ki artık. İlk bir inek çiftliğimizi yapalım biz. İnekler gerekli. Tavuklara o kadar gerek yok. Onlara küçük bir alan yeter. Bu kadar yer bile onlara fazla hatta. Şöyle. İnek Bey, orası sizin yeriniz değil. Bura tavukların yeri. Koyunlar da inekler gibi bir şey olacak. İnek lazım bize.
Oha, kendi yerine kendi girmiş. Vay be. Hatta bunları koymaya gerek yok biliyor musunuz? Ama şu anda var. Biz de biz hayvanlarımızı içeri sokalım. Gelin inek. İkiniz bir çiftleşin. Seni besle. Başka hiçbirini besleyemiyoruz. Yemiyor mu? Ay yavruya verdim yanlışlıkla unuttum. Oh be. Şunları koyalım. Bayağı bir inek arayalım ya. Şu anda koyun istemiyorum. Koyuna yemek istiyorum. <laughs> John Cena. Üf. Koyun partisi. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar ama video ateş bitirecek. Değil mi ateş? Arkadaşlar bir tane papağan veya güvercin muhabbet kuşu ha. Bulursam ismini Maviş koyacağım. Çünkü benim Maviş diye bir muhabbet kuşum var. Girelim içeriye. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve ateş diyecek. Bye bye. <laughs> Bay bay arkadaşlar.